Başkanımızın verdiği iki tane inekten şimdi de bir tane buzağımız oldu. Her gün onunla ilgileniyorum. Çok mutluyum. O bana mutluluk veriyor. Şu an onunla oynadıkça yani huzurlu oluyorum. Her gün ona süt veriyorum. Yani yanımda olduğu için mutluyum. Tahmazoğlu amcama teşekkür ederim bunu bana hediye ettiği için. İyi ki varsınız.
Ederiz. Hoş geldiniz.
Hayvanların e, kontrolü için geldik Ülkü abla.
Evet.
Genel sağlıklarıyla ilgili bir sorunuz var mı?
Yok çok şükür. Sağlıklılar, gayet iyiler.
Allah'a şükür. Yani genel e, rutin aralıklarla bunların kontrollerini yapacağız. Herhangi bir sorunla karşılaştığınızda gerek Şahinbey Belediyesi'ndeki arkadaşlara gerekse ilçe tarımdaki bizlere haberdar etmenizi e, istiyoruz.
Evet.
Bakmadım içeri abla.
Şimdi eşim geldi.
Genel sağlık durumunda bir sıkıntı yok. Gayet sağlıklı. Genel sağlık durumu gayet iyi.
Yadoş Hanım, Bahtiyar Hanım. <laughs> Kaşağıya elini alıyor, Yadoş Hanım, Bahtiyar Hanım gidiyor kaşağılı kendini. Bir ton yem verdi, iki tane hayvan verdi, büyük baş hayvan. Allah razı olsun belediyemizden. İşte inşallah bunlar büyüyecekler, töreyecekler, buzağları falan olacak. İnşallah genişleyecekler yani. Allah razı olsun. Belediye başkanımıza Mehmet Tahmazoğlu'na teşekkür ederiz bu yaptığı yardımdan dolayı.
Bereketli olsun. Hayvanların genel sağlıklarıyla ilgili bir sıkıntınız var mı?
Herhangi bir sıkıntımız yok. Hayvanlarımız çok güzel. Durumları çok iyi.
İnşallah. Ee,
Ben Burç Esentepe Mahallesi'nden İsmet Ussuz. Belediyemizden iki tane inek geldi. Ee, İneklerimizden çok memnunuz. Ee, Belediyemizden çok memnunuz. Ee, bize bu desteği sağlayan başkanımıza çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, bugün veteriner hekimlerimiz geldi. Genel sağlık kontrollerini yapıldı. Ee, başkanımız çok sağ olsun bir ton ücretsiz yemimizi verdi. Ee, ücretsiz veteriner hekimlerimiz geldi, kontrollerini yaptı. Gayet memnunuz. Bu yardımlarından dolayı e, Mehmet Tahmazoğlu başkanımıza e, çok teşekkür ederiz. E, Allah devletimize zeval vermesin.
Bereketli olsun. Bir bakalım. Şu an için e, gayet sağlıklı. Herhangi bir sıkıntımız yok. Allah bereketini artırsın.
Hayvanları belediyemin tarafından verildi. Allah belediyemizden, bakanımızdan Allah razı olsun. Benim geçimimi bugüne kadar belediye sağlıyordu. Belediyeden yardım alıyorum, belediyeden destek alıyorum. Allah belediyemizden çok razı olsun. Mehmet Tahmazoğlu'na çok çok teşekkür ederim. Allah binini bin etsin. Yardımlarını Allah kabul eylesin. Kara kızım benim yavrum. Annem, abo kızıma, yavruma, abo. Hı.
Ben e, veteriner hekim Güray Cesur, Şahinbey İlçe Tarım Müdürlüğü'nde e, çalışmaktayım. E, Belediye Başkanımız Sayın Tahmazoğlu'na e, ihtiyaç sahibi aileler için dağıttığı bu hayvanlar için, yemler için e, minnettarız. Gerek e, seçim aşamasından e, ta ki hayvanların naklinden, buraya gelmesinden, ihtiyaç sahibi ailelerin belirlenmesinden, bütün aşamalarında görev almaktan son derece mutluyuz. İnsanların yaralarına bir nebze e, merhem olabiliyorsak bize ne mutlu. Sayın e, Başkanımız Tahmazoğlu'na e, ve tüm ekibine, e, İlçe Tarım Müdürü olarak da Mustafa Güzel e, Bey'e ve arkasındaki bizler her zaman onun yanındayız. E, her zaman çiftçilerin yanındayız. Üretimi destekliyoruz. E, Allah e, hayırlarını kabul etsin. Hayırlarımızı kabul etsin inşallah.